Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. ODAŞ günlük grafik. Biraz ara verdik herhalde. Bir iki hafta falan oldu bakmayalı. Şimdi tabii düzenli izleyenler diyecektir ki ya burada bir grafik vardı. O grafiği kaldırdık. Onu söyleyeyim. Artık o grafiği kaldırdım çünkü o grafik çalışmıyor artık. Orada kırılımlar başladı ufak ufak aşağı eski grafiği. Yani bu ne demek? Kötü bir şey değil de yani strateji değiştiriyoruz anlamına gelir aslında. Burada çünkü kısa, o çok majör bir grafikti. Tam Mart dibinden bu yana gelen artık gereksiz kaldı. Biz daha böyle kısa vade mi diyelim, daha kısa vade yaptığımız için bütün yorumları, o yüzden o biraz gereksiz, onun için değiştiriyorum onu. Şimdi hiç çizmeden de anlatırım ODAŞ'ı doğrudan. Majör tabi, majör olarak onu söyleyeyim, yani yukarı akım devam ediyor. O henüz bozulmuş değil. Ama nereden? Mart ayından tabi o da dahil de özellikle biz burada Eylül'de başlattı akımı. Şuradaki bu bir düzeltme değildir. Aşağı yönlü bir trendtir. Düzeltme olarak almamak lazım burayı. Sonra toparlayıp biraz yataya sarıp falan hafif dipleri yükselterek yeni bir trende girdi. Özellikle 22 Eylül'de yaptı o kırılımı. Dolayısıyla oradan beri yeni bir trendte. Bu trend hala devam ediyor yükselmeye. Onu söyleyeyim. Yani orada bir sorun yok o trendte ama bir tepede yataylaşma demeyeceğim de artık orada bir sıkışma var. Şimdi yakından bakacağız zaten. Yani hiç çizmeden anlatayım. Hiç gerek yok çizmeme. Çok doğrudan söylüyorum. Arkadaşlar bunu 3.90'larda falan alıyorlar. 90, 91, 92, o 80'lerdeydi de dipler yükseliyor yavaş yavaş. Bir rekabet var orada. İşte 4 liradan satıyorlardı. Orada tepeler de düşmeye başladı. Yani sıkışma bu zaten. Sıkışma rekabeti de diyebilirsiniz buna. Bir şey diyebilirsiniz. Dolayısıyla dikkat etmeniz gereken yer, çizelim. Grafikte gösterelim. Yani şu grafikte şundan bahsediyorum. Bakın. Geldi 4.20, 4.18 zaten o zaman bekliyorduk da bir hareket. Aşağı doğru verdi. Düzeltmesini yaptı. Şimdi 3.79, 3.83 diplere bakıyoruz bakın. 3.87, işte burada 89 iki gün arka arkaya. Hatta aralar da var da 90-93. Şu an yine 90 92. 20 gün üsteli çalışıyor burada. 20 gün üsteli bir toplama alanı gibi bir şey oldu biraz. Yukarıya bakıyorsunuz. Şimdi 4.20'den satamayanlar 4.13'ten satmış. 4.10'dan satmış. Şurada bir sıçrama var. 4.10 sıçraması günlük. Hani genel olarak akımı kontrol eden bir o saatlikte tabii bu biraz daha uygun olur. Onu söyleyeyim. Ben gene de bir şey de fark etmeyecek yani. Aynı yerden geç. Şöyle bir tepelerin düştüğünü gitgide Diplerinde yükseldiğini. Hani onu da çok kısa çizeceğim. Böyle yaymayacağım şimdi şuralara gereksiz yere. Dediğim gibi burada 20 günün üstelini alın doğrudan. 3.90'dan geçiyor şu an. İşte gördüğünüz gibi bir delme gün içinde şansı var. Mesela en son 3.83'ten 3.78 işte 5 kuruş 6 kuruş denilebiliyor. 3.85 olarak da doğrudan alabilirsiniz. Alt kısmı 20 günün üstlerinin altındaki kısmı veya doğrudan 3.73'ü de burada onu da söyleyeceğim gerçi ama majör destek. Yani şöyle bir kısa vade tabi bu oturmadı ama biraz geriden çizmem gerekir bunu oturtması için. Şöyle aşağı yukarı bir sıkışma alanı. Burada dediğim gibi hani trend oturtmaya da çalışmıyorum. Doğrudan 20 gün üstlerini işaret ediyorum. Onu söyleyeyim. Yani bu sadece görsel amaçlı anlaşılabilmesi açısından. Çünkü bu telefondan da izleyen çok trendlerin geçtiği yerleri, özür dilerim, ortalamaların geçtiği yerleri bazen fark edemiyorlar. Yorumlarda yazıyorlar. İki taraflı bir sıkışma. Şimdi yukarıya doğru bir kopma olursa, yani şu tepeler artık bir yükselmeye başlarsa, kontrol eden, akımı kontrol eden şu çizgiyi kırıp yani kısa vadede pozitif beklentiler olur o zaman. Ama tabii şu 4 liranın üstünde kırıp kapanışlar gelmesi. Bakın bir tek kapanış da demiyorum orada. Kapanışlar gelmesi, yani alıcıların artık 4'ün üstüne çıkmasından bahsediyorum. Şimdi sorun zaten bu. Yani ODAŞ'ta 4 liranın üstü parayı piyasa vermiyor. Bu kadar basit. Piyasa zaten 4 lirayı verse gidip gidip gelmez üstünün altında. Basit, bakın çok basit mantık işleteceksiniz bu işte. Yani bir esnaf gibi düşünün işte. Yani mal alıyorsunuz, satıyorsunuz abi. Pazarda biz 4'ten vermeye çalışıyoruz ama kilosunu olmuyor. Yani nazlı alıcı. Tezgahın önünden 20 kişi geçti, 2 kişi aldı. Ne yaptı? Akşam eve mi götüreceğiz malı? Ne yapacağız? Dumping. Meyvenin sebzenin bir ömrü var. <laughs> Dolayısıyla hani böyle düşünün. Hani kısa vade için özellikle burada pazar bir türlü o dörtleri vermedi. Dolayısıyla dördün üstüne kapanışlar dememin sebebi bu. Yani bir tek kapanış da diyebilirim. Yani bir tane kapanış alırsınız dördün üstüne kısa vadede derim ama öyle değil. Kalamıyor işte bir türlü. Dediğim gibi yani yukarı bir kırılım olur. Şu akımı düşen, sıkışan akımı yukarıdan kontrol eden bu çizgiyi yukarı doğru delinir. Zaten 4 lira 3 kuruşta falan deliniyor. Ve üstünde kapanışlar, iki kapanış falan gelirse o biraz daha iç rahatlatıcı, yukarı akımı destekleyen bir grafik olarak değerlendirilebilir. Aşağıdan tabii bu 20 üsseli var ama hani şey olarak söylüyorum, majör olarak söylüyorum. Yani 3.73 burada dikkat edilmesi gereken bir destek seviyesi. 3.73'ün altına gitmek, yani bugüne kadar iki kere kırdı. 3 şeye 50 güne. Kırmadı, özür dilerim. Bir kere kırdı, bir kere de temas etti. Şöyle göstereyim.
Ağustos'ta yani bu Ağustos'un başında devrilmişti borsa. Orada bir 1.91 çekilmesi oldu. Yani 2.38'deydi 50 gün. Gerçi o da çok sayılmaz. Hani bir günlük bir şey oldu o. Kapanış 2.11'de geldi. 2.11'den bu 1.90 çekilmesi ertesi gün açılışından sonra olan bir şeydi. Dolayısıyla deldiği zaman, altında kapanış vermeye geldiği zaman ODAŞ bir miktar altında üstünde ilerleyebiliyor. Şurada gördüğümüz kadarıyla. Ağustos dönemi, Ağustos başından 21 Eylül'e kadar. 21 Eylül zaten şu yeni trendi çizmeye başladığı zaman. Yeni trendi orada çizmeye başladı ve 50 günün üstünde çizdi gene. Dolayısıyla 50 günü önemsememin sebebi o <clears throat> daha önce bu Ekim'deki düşüşte, yani işte bu 3.80'lerden falan bir çekilme olmuştu 2.80'e doğru. Bu da zaten bir alım fırsatı yarattı. Dolayısıyla burada da bir teması var. Gördüğünüz gibi tekrar temas ediyor. Kıramayınca yukarı doğru devam ediyor. O yüzden 3.73 burada önemsediğim bir ortalama. Herhalde anlatmak istediğim ama grafiğin söylüyorum yani bakın majör anlamda 3.73 kırılmadıkça, yani daha doğrusu 3.73 değil, koyun basit 50 günü. 50 gün ortalaması basit 50 kırılmadı, bu basittir. Kırılmadıkça orta vadede, orta ve uzun vadede hareketin yukarı devam beklenir. Yani orta ve uzun vadeyseniz zaten bu videoya pek bir işiniz yok yani olan işiniz bu. 50 gün ortalaması. O da şu oradan geliyor çünkü. O yani 20 ve 8'in üstüne çıkınca da hızlanıyor. RSI bir denge hali. Ortalamasının altında seyrediyor. O biraz tabii çok tercih edilen bir şey değil. Ama aynı o grafik gibi daralan bir simetrik üçgene benzer bir denge halinde. Simetrik üçgenler bir dengedir. Onu da söyleyeyim. Yani burada tam simetrik üçgen yok ama MACD stok halde şu an. O da hafif aşağı bir akım veriyor. Tabii o tepeyi şey alıyor. 4.20 tepesini alıyor orada. Bütün ortalama oradan kestiği için aşağı veriyor. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde anlatmak istediğim anlaşılmıştır. Zaten buradaki sıkışma yani mumların karakterinden de belli oluyor. Fitiller alta çok uzun. Aynı zamanda yukarı uzun fitiller de var. Baktığınız zaman gövdelerde bir daralma var. İşte hacimde bir şey var. Neşesizlik var. Orada da bir daralma var. Dolayısıyla grafiği iyi takip etmek lazım. Stratejiyi de tabii ona göre kurmak lazım. Yukarı hareketin devamında şey direnç, onu söyleyeyim, bu 4.20 direnç. Yani orayı geçerse hızlanma ihtimali var 4.20'yi geçerse, ama 4.20'yi geçemezse tekrar destek alanına doğru hareketler beklenebilir. Video da biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Herkese iyi akşamlar.